Sınıf yönetimi disiplin modellerini işleyeceğiz. Şimdi 7 tane var. KPSS'de direkt konu olarak karşımıza çıkabilmekte. Bunlardan birincisi ne? Davranış disiplin modeli. Skinner edimsel koşullanma sürecidir aslında. Davranış disiplin modelinde öğrencinin olumlu davranışı ödüllendirilir. Olumsuz her davranışı görmezden gelinerek sönmesi beklenir. Asla bu modelde ceza yoktur. Unutmayın, cezanın öğrenci üzerinde olumsuz bir sonuç çıkaracağı düşünülür. Öğretmenin görevi öğrencilerin olumsuz davranışlarını olumluya dönüştürmektir burada. 3 aşamada yapılırmış davranış değişikliği modeli. Birincisi davranış öncesi olanları bilmek. İkincisi davranış esnasında somut olarak yapılanları bilmek. Üçüncüsü davranış sonrasında uygun tepki geliştirmektir. Bir diğeri etkili disiplin modeli. Diğer ismi ne? Unutmayınız. Bu da sorulabilir. Kanter modeli. En katı, en disiplinli, en kötü disiplin burada yer alır. Kurallara uymayan öğrenciler hemen cezalandırılır. Tepkisel bir modeldir. Emir dili ve sen dili sıklıkla öğretmen tarafından kullanılır. Ceza sadece burada vardır. Öğretmen otorite kurmak zorundadır. Bu yönetimde, bu modelde öğrencilere öğütler verir ve itaat etmelerini sağlar. Kurallara uyana ödül, uymayana ceza verilir ama öğrencilere düşmanca ifadeler kullanılmaz. Kötü, küfür içerikli. Bakın davranış disiplin modelinde unutmayın. Ne yok? Ceza yok. Ama etkili disiplin modelinde ceza var. Bir diğeri Quinn'in modeli. Öğretmen bu modelde öğrencisini yüceltir. Bir olay yaşandığı zaman öğretmen dikkati olumsuz tarafa değil, olumlu tarafa çeker. Burada. Öğrenci iyi davranışı yaparsa herkesin önünde ödüllendirilir. Yanlış yaparsa bu herkesin içinde yüzüne vurulmaz. Güzel bir şey. Buna mesela dalgalı etki de deniliyor. Quinn'in modeline. Dalgalı etki. Bu isimle de anılır. Böylece iyi davranışlar diğer öğrencilere de yayılırken değil mi? Model oluyor. Sosyal öğrenme kuramında bilirsiniz. Olumsuz davranışların yayılması engellenmiş olur. Bu şekilde. Yani öğrenci iyi bir davranış yaptı. Siz ödüllendirdiniz. Diğer öğrenciler ne düşünecek? Demek ki bu doğru davranış. Hoca ödüllendi. Mesela herkes yaramazlık yaparken yaramazlık yapmayan Filize öğretmen herkes için de teşekkür eder. Bunu gören öğrenciler, aa Filize öğretmen teşekkür etti, biz de yaramazlık yapmayıp teşekkür alalım moduna girerler. Dolaylı ne diyebiliriz buna? Dolaylı duygu denilebilir veya dolaylı pekiştirme gibi kavramlarla anlatılabilir. Bir diğeri Glasser modeli, gerçeklik terapisi.
ile problem çözmektir. Zaten Glasser modelinin bir diğer ismi gerçeklik terapisidir. Bu gerçeklik terapisi psikolog veya psikiyatristlerin hastalarını tedavi etmede kullandığı metottur. Öğrenci akıllı bir varlıktır. İstediği takdirde mantıklı kararlar verebilir. Mesela keşke bu etkinlikleri kısa sürede bitirsek de çizgi film izlesek diyen bir öğretmeni duyan öğrenciler kendisine mantıklı gelen düşünceye uyup hemen etkinlikleri bitirmek ister. Yani burada aslında öğretmenin öğrencilerine oynadığı küçük bir oyun var diyebiliriz. Game, oyundan da aklınıza gelebilir. Glasser tarafından geliştirilmiştir. Öğrencilere etkili seçim yapma, stresle baş etme, problem çözme becerileri kazandırmayı hedefler. Bu yüzden istenmeyen davranışlar sonrasında toplantı yapılır. Davranış analiz edilip de değerlendirilebilir. Bir diğeri güvengen davranış modeli. Öğretmen bütün öğrencilere adil, eşit olmak zorunda, yoksa öğrenciler tarafından güveni yitirilebilir. Yani öğretmen Ayşe'ye sınıfta ne tepki gösterdiyse Murat'a da aynı davranış için o tepkiyi göstermeli. Bu sayede öğrencinin güvenini kazanacaktır. Yani iki tane aynı davranış hemen hemen yapıldığında o iki davranışı yapan iki öğrenciye de öğretmen hemen hemen aynı tepki vermeli ki tutarlı gözüksün öğrencilerin gözünde. Öğretmen bakın bütün öğrencilere benzer biçimde davranır, aynı ölçütleri uygular ve bütün öğrencilerden aynı başarıyı da bekler tabii ki. Bu modelde öğrenciler kurala uymaya zorlanmalı ve iyi sınıf davranışlarını benimsemeleri sağlanmalıdır. Bir diğeri olumlu ussal model, ussal sonuçlar, olumlu disiplin modeli de denilebilir. Burada öğretmenin sınıftaki ilk günü çok önemli. İyi izlenimler bırakmak gerekir. Beden diline hakim olmak oldukça önemlidir. Temel amaç öğrencilere otokontrol de kazandırmaktır. Bu sayede istenmeyen davranışlar en aza iner ve öğretim ortamı etkili ve verimli hale gelir. Bu yüzden ilk gününden itibaren kontrolü ele alırsa da öğrencileri olumlu davranışa teşvik eder ve öğrenciyi etkili şekilde bireysel yardımlar yapar. <clears throat> Bir diğeri sosyal disiplin modeli. İnsan sosyal bir varlıktır. Öğrencinin sosyal hayatını iyileştirmesi gerekir. Çünkü bu model insanın sosyal hayatı iyileşince başarının da devamında, başarının da bu iyileşen sosyal hayatla beraber geleceğini iddia eder. Aileyle, öğretmeniyle, arkadaşları ve çevresindeki diğer insanlarla iletişim içindedir öğrenci. Ve bu etkilerden de hatalı davranışlara yönelebilir mi öğrenci? Evet. Temel inanç öğrencinin sosyal yaşantısı iyileştirildiğinde olumlu davranışların artacağıdır. Burada bir de son bir model var. Böyle notlarda var. Etkin öğretmenlik modeli var.
Etkin öğretmenlik modeli, buna da 8 diyebiliriz. Kısaca şu açıklamayı verelim. Öğretmen öğrencileriyle olumlu ilişkiler kurar ve esnektir. Öğrencilerin otokontrol çalışmalarına destek verir. Öğretmen burada biraz da böyle rehber öğretmen konumundadır. Bunu da bitirdik arkadaşlar. Son olarak şu kısımda böyle belirtmek istedim. Üstünden geçelim. Önemli bir kısım var. Onu nota eklememişiz ama şimdi disiplin yaklaşımları var bir de. Disiplin yaklaşımları. Bunlar mesela biri intikamcı. Burada çok güzel yazamıyorum, kusura bakmayın ama ikincisi cezalandırıcı. Bir diğeri korku yoluyla engelleme. Korku yoluyla engelleme. Şu üst tarafa yazayım bir diğerini. İyileştirici yani düzeltici. İyileştirici, düzeltici, bir diğeri önleyici. Önleyici. Şimdi disiplin yaklaşımları bu az önce gördüğümüz 8 kısım disiplin modelleriydi. Bunlar da disiplin yaklaşımları. İntikamcı ne demektir? İntikamcı öğretmen disiplin sağlamayı kişisel bir problem olarak algılar. Yapılmış hataları kendine ve dersine karşı hakaret olarak algılar. Öğrenciden öç alarak disiplin sağlamayı hedefler. Bu intikamcı. Cezalandırıcı cezalandırma esasına dayanır. Cezanın olumsuz davranışları ortadan kaldırıp yerine istendik davranışı yerleştireceğine inanır. Bakın arada çok büyük bir fark var. Biri öç, intikam duygusu var. Korku yoluyla engelleme insan doğası, kötümserlik ve isyankarlık ilkesine dayanır anlayışı var burada. Bu yüzden öğrencilerin tehdit edilmesi, gözdağı verilmesi, aşağılanması yoluyla disiplin sağlanır. Korku yolunda iyileştiricide bir diğer ismi düzeltici. İstenmeyen davranışın yol açabileceği sonuçları öğrenciye anlatarak, onu bilgilendirerek o davranıştan vazgeçmesini sağlamak amaçlanır. Etkili rehberlik gerektirir. Bir diğeri önleyici, diğer isimleri yapıcı, olumlu. Bireyin istenmeyen davranış göstermesine neden olan faktörlerin ortadan kaldırılması amaçlanır. İyileştirici de bakın ne dedik? İstenmeyen davranışın yol açabileceği sonuçları öğrenciye anlatarak. İyileştirici. Yani davranış yapılmış, sonrasında öğrenciye bazı şeyler anlatıyorsunuz ya da diğerlerine. Hani onu yaparsanız daha kötü sonuçlar olabilir. Önleyici de davranış olmadan tedbir almaktır. Sınıf yönetimini bitirdik arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Başarılar hepinize.